Abi ben Suriye'den geldi. Çalışmak istiyor.
Oo, sen çok şey istiyor.
Abi ben çok şey biliyor. Çay, servis, müşteri. Al beni işe, çalışayım.
Al bakalım, sen silecek tuvaletleri.
Tuvalet? Ben istiyor servis, sen veriyor tuvalet.
Ali koş, çay servisi var.
Tamam patron, o iş bende. Abi buyur, mükemmel çay.
Ali otur bakayım bir ya.
Abi vallahi oturamam, patron kızar.
Ali otur sen ya.
Abi bu patron beni çok sinir ediyor. Beni çalıştırıyor tuvalette, çalışıyor 24.
Ali ne yapıyorsun lan sen orada, kaytarıyor musun?
Özür dilerim abi.
Kardeşim ben söyledim kalmasını.
Ali Bey geçer misiniz?
Adam ol patron.
Ali ne yapıyorsun lan sen, kovuldun, çık lan dışarı.
Ali yoksa biz de yokuz kardeşim.
Biz de yokuz.
Biz de yokuz kardeşim.
Biz buraya Ali için geliyoruz zaten.
Ali şaka yaptım kardeşim, hemen nereye gidiyorsun?
Ya patron ne oldu sana?
Alicim bu saatten sonra senin işine zam, maaşına son.
Bu ne dedi ya? İşine zam, maaşına son. Acaba ben kovuldum mu?